Yes. Bir aradan sonra özleyenler kavuşuyor bu videoyla. Hoş geldiniz güzel pazarlar. Ben Tuğçe Alpay. Bu hafta öyle bir giriş yapıyoruz ki alt karın çekeceğiz. Ama nasıl bir alt karın biliyor musunuz? Ayakta alt karın antrenmanı. Boyun ve bel fıtığı olanlar, yerde karın çalışırken yeterince hissetmediğini düşünenler için bu antrenman tam size göre diyeceğim. 10 hareket hazırladım. Acayip çalışacağız. Karnınız cayır cayır yanacak. Sadece seni istiyorum çünkü ayaktayız. Tabii ki beslenmeyle destekleyeceksiniz ve düzenli uygulayacaksınız. Antrenmanlarınızın sonlarına ekleyeceğiniz 2 veya 3 tur sizi nirvana'ya taşıyacak ve en iyi sen olmaya bir adım daha yaklaşacaksınız. Hadi gelin, ben hazırım, seni bekliyorum. 45 saniye uygulayacağız, 15 saniye dinleneceğiz. 10 hareketim var. Feci akacak antrenman. Sıkı durmanız lazım. Beni çok iyi takip etmeniz lazım ve benle kalmanız lazım. Kronometremi çalıştırıyorum. Sıradaki kutucuklarından da lütfen beni takip etmeyi, yani bir sonraki hareketleri takip etmeyi de unutmuyorsunuz. Ve kronometremi çalıştırdığım triple hijack, hop geldim 2, 3 ve iyice kolları çat, çat, çat indir. Yani burada karnı sıkıştırdığını hissetmeni istiyorum. Hızlı. Yandığını hissediyor olman lazım. Değil mi İbo? Nefesle regüle et. Diz hafif dışarıya açılsın. İyice dizi yukarıya çek, çek, çek ve 15 saniyeyi hak et. Ve bir sonraki hareket için nefeslen. Around the world. Nihai yapacağız. Çok konuşmuyorum, lazım olacak. Ve gel çevir, hop kaldır. Ve eli getir, hop getir. Bacak ne kadar yukarıda o kadar, yani şu gelsin tak ve hop yükseldi. Geldim ve kolları indir. Döndür, gel. Haftaya nefesim kesildi. Ne çekecekti ki bu? Simitlere elveda. Bu aralar karından gidiyoruz. Malum yaz ve bu karna ihtiyacım var.
Burundan nefes al. Ağızdan ver. Okey. Bir adım öndeyim. Eller ensede ve burada adımı yukarı getirirken dirsekleri kapatarak dengenizi bozmayın. Crunch yapmanızı istiyorum. Güzel. Önce bir tarafı bitireceğim. Kapat dirsekleri. Güzel. Yükselt dizini. Bacak değiştir. Çok iyi. Ne durumda karınlar? Haydi son 3. 2, 1. Son. Ben size bir şey söyleyeyim mi? Yanacaksınız. Yanacaksınız. Bu sefer adımım geride. Ve sanki hani running koşacakmışım gibi gel ve elleri ve bacakları geriye uzat. Hatta size şöyle yapabilirim. Çek. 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 Tempo. Çok iyi. Şimdi dön ve diğer tarafa. Buradayım. Karınlar sıkılsın. Yanmayı hissediyor olman lazım. Boş boşuna çekiş yapma. Son iki. Ve bitirdim. Bu nefes nefese kalmayı seviyorum. Çünkü zorlanmadan hiçbir şey olmuyor. Geldim, şimdi biraz eğlenceli bir hareket. Hop, hop, hop ve hop. Hızlı. Tam yöne, tam öne, tam sola, tam sağa. Vur, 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 vur. Çok iyi be. Adımlar önemli. Yan gövdeyi çalıştırmana yardım ediyor. Aferin. Son 10 saniye bu hareket için. Sevdiniz değil mi? Sevmediğin birini düşün. Vurdun, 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 vurdun. Hala ayakta. Vur, vur. Son kez ve dinlen. Man down. Adam yerde. Daha sert de vurabilirsin. Oh.
Şimdi devam. Bitmedi. Dizi kaldır, crunch ve sonra gel. Aferin. Bir crunch, bir leg lift. Ve sol taraf. Crunch ve lift. Hop, bükül ve kaldır. Dirsekler açık. Son kez. Huu. Yan gövdem var ya. O şimdi bildiğiniz bisikleti şık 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 ayakta uygulayacağız. Gene eller ensede. Ters diz ve dirsek ve devam. Çok iyi. Diz iyice yukarıda. Dirsek açık döndürüyorum. Elleri kenetle ensende. Yani boynunu bükmeden. Gel ve gel ve hız önemli değil. Doğru form. Doğru uygulama. Hayır, son saniyelere geliyorum. Keşke suyum olsaydı yanımda. Devam. Lateral chop yapacağız. Önde ellerimi birleştim. Sağ tarafla başlayacağım. Dön ve ortaya gel. Dönerken nefes ver ve ortaya gel. Görüyor musun burası nasıl sıkışıyor? Aynen. Kollarım gergin. Son iki. Sonra diğer tarafa. Ve gel ortaya. Şimdi sol. Sıkıştır. Hisset. Latekse de uygulandığında of, nasıl bir etki olur? İnanamazsınız. Son. Ve dinlen.
Böyle haftanın 2 günü antrenmanlardan sonra bu antrenman, ondan sonra haftaya çekeceğimiz şu simitlere elvedayı uygularsanız var ya, 9. hareketteyiz, çok az kaldı, dayanın. Bu harekete bayılacaksınız. Gerçekten çok etkili. Eller önde olsun. Sıradaki kutucuğunda da görüyorsunuz. Dönüş yaparken diz çektim. Sonra parmak ucuna dokundum. Antrenmanın en etkili hareketlerinden. Çek, vur, çek, vur, çek, vur, çek, vur, çek, vur, çek ve vur ve diğer taraf. Hop ve son kez. Ayakta karın antrenmanına bayılıyorum. Güzel. Son hareket. Severiz. Front leg lift ellerle beraber gelecek ve bunu istiyorum. Kollar net insin aşağıya. Sanki sarkaç gibi gel ve vur, vur, vur. Yani indir şurada crunch gibi. Evet. Ve diğer taraf. Haydi son 5, antrenmanın ilk turu bitecek. Dayan. Son bir tane de benim için. Bir tane de senin için. Bu da bizim için. Şak şak şak. 10 dakika. 10 dakika. Ve kendine yapabileceğin en iyi yatırımlardan biri işte bu kısa zaman dilimleri. Bu 10 dakikalar her gün olursa, devamlı olursa, tabakların temiz olursa neden en iyi biz olmayalım diyorum. Neden en iyi siz olmayasınız diyorum. Çok iyi değil miydi? Yani şu terlemeyi, şu nefes nefese kalmayı, bu motivasyonu, bu sizlerle beraber yakaladığımız sinerjiye gerçekten bayılıyorum ve aşığım. O yüzden devam etme sebebimsiniz. Bir de tabii biliyorsunuz şimdi düğün dernek üstüne benim motivasyon biraz fazla tavan. Yüzüme ve eminim ki antrenmanlara da yansıyor. İnşallah o enerjiyi ve mutluluğu size de geçirebiliyorumdur diyorum. Haftaya da müthiş bir antrenmanla devam edecek kanalın ritmi.
Kanala abone olmayı, benle kalmayı, en iyi sen olmayı, bir like'ınızı, thumbs up'ınızı lütfen eksik etmeyin. Biliyorsunuz çünkü bunlar bizim için çok önemli. Devam etmek için de bize de motivasyon sağlıyor. Hep ben size motivasyon sağlayacak değilim. Biraz da bana da olması lazım. Benle kalın diyorum. Haftaya gene kanalda buluşmak üzere müthiş videolarla. Sizi seviyorum. Çok özledim. İyi ki kavuştuk tekrar. Haftaya görüşürüz. Bay bay.